Karataş'tan geçiyorduk. Dalyan'ın girişinde bir iki olta atalım dedik. Çok kısa bir süremiz var. İnanılmaz bir soğuk var, akıntı var, rüzgar var, çok şey var. İnşallah bir iki atış yapalım, hem de görüntü olsun.
3 defa vurdu peş peşe.
Uf, aldı, aldı.
Aldı sanki.
Güzel.
Of güzel güzel güzel.
Güzel balık, güzel balık.
Güzel bak.
Güzel balık nasıl alacak? Dur bakayım.
Kepçeyi alayım mı?
Heh, önde.
He? Kepçeyi alayım mı? Of dur.
Yok yok, bunu kaldırırım ben. Bunu.
Neymiş? Abo.
Evet, dur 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 dur.
Çok iyi ya.
Evet. Evet beyler. Kırmızı kafamız, hem de erkek. Hem de erkek bir kırmızı kafayla. Osaka V8 kırmızı kafa bir tane kaptı beyler. Evet. Güzel balık, erkek balık. Şöyle de bir göstereyim size. Evet.
İsmail'i görüyorum, hızlı çektin.
Evet.
Tekrar attın, yakaladın.
Evet. Evet, güzel. Güzel boy beyler. Evet beyler. Gece ve özellikle gece ve bulanık suda kırmızı kafanın çok etkili olacağını düşünüyorum. Güzel. Getir bakayım. Evet, bir dakika. Getir, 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 güzel.
Sen kaldıracaksın abi ya.
Evet. Dikkat, ucuna dikkat, bana getir hele şöyle. <clears throat> Evet, bravo.
Of.
Bravo Suat.
Çıkar abi, at canını.
Dur. Evet. Güzel. Bu da beyaz kafayla.
Evet.
Hakikaten eline sağlık abi.
Güzel ya.
Güzel balık. Evet.
Efendim?
Ufak balık yok ya. Güzel.
Ufak yok abi ya. Boylar güzel.
Güzel. Evet.
Güzel. Çok güzel.
Güzel, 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 güzel.
Of, jiple vurdu.
Güzel, güzel.
Yine sen. Büyük, aman büyük diyecektim sana.
Oo. Yok yok.
Keşke kaldırmasaydın abi.
Yok yok, şeyden gitti.
Bak ha. Gelin dedim sana, bekle dedim.
Neyden kopardı bu? Oo, şurada. Orada bir yere mi sürttü bu ya?
Yok yok, kaldırınca gitti abi, gördüm ya.
Lan yok, şeyden kopmuş. Lideri yarıdan koparmış.
Aa, darbe mi aldı?
Hayda.
Veli mi?
Bravo, bravo.
Kaldıracağım ya.
Dikkat dikkat. He, ufak.
Ha? Ödemesin ya. Hadi salalım bunu biz.
Hadi hadi bak.
Büyüsün de gelsin.
Bravo, eline sağlık. Aha.
Aldın mı?
Gel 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 gel.
Veli mi?
Bu ne?
Abi kalamaz sarma kalamaz.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Bu iyi balık.
Dur abi sen.
Oo. Aa, yılana takılmış. <laughs> Lan gene eğri bir. Lan bomba bomba, bir dakika dur. Bomba! Bak! Bak! Allah'ım.
Abi ya.
<laughs> Yılana takılmış.
Ben kepçeyi kaldırdım ha.
<laughs> Lan ben de diyorum bu ne? Ya çok büyük dedim, tamam mı? <laughs> Yılana takılmış. <laughs> Ah, düşecektim. Osaka'yla lan her illa allengirli işler beni buluyor ya.